Nasihatu İbrahim'e, İbrahim'in nasihati. Muzaf, muzafün leyhtir. İn ekinin geldiği yer izafet terkibidir. Muzafün leyh esre okunur ama İbrahim gayrimunsarif olduğundan dolayı esre yerine üstünde okunur. Aliyyün, Aliyen, Aliyin gibi üç halinde üç harekeyle okunabilen kelimeye munsarif, İbrahimü, İbrahim'e, İbrahim'e e, gibi e, üç halinde iki harekeyle okunabilen kelimeye gayrimunsarif denilir. Neler gayrimunsarıftır? İki tanesini söyleyelim. Arapçaya sonradan giren özel isimler ve bir de bütün bayan isimleri, ister sonunda yuvarlak T olsun, ister sonunda yuvarlak T olmasın. Fadimetü ve Zeynep'ü gibi. Dolayısıyla buraya Ali koyarsak Nasihatu Aliyin okuyacağız. Ali'nin nasihati. Zeynep koyarsak Nasihatu Zeynep'e okuyacağız. Çünkü gayrimusarrif. Zeynep'in nasihati. Nasihatu Muhammedin, Muhammed'in nasihati. Nasihatu Yakub'e, Yakub'un nasihati. İbrahim, İsmail, İshak, Yakup bunlar hepsi İbranice kelimelerdir. Arapçaya sonradan girmiş isimlerdir. Dolayısıyla gayrimunsarıftırlar. Yegulu li validihi. O babasına şöyle diyor. Gale yegulu ile daima li harfi ceri kullanılır. Yalnız bu li harfi ceri bir açık isim söz konusu olduğu zaman da li okunur. İki, bana, benim için dendiği zaman da e, li okunur. Yani yegulu li validihi, o babasına diyor. Yegulu li, o bana diyor. Diğer zamirlerle kullanıldığı zaman da hep üstün okunur. Yegulu lehu, yegulu lehe, o ona şöyle diyor. Tegu, e, yegulu leke, yegulu leki, o sana şöyle diyor. Yegulu lehüme, yegulu lehüme, o onlara şöyle diyor. Yegulu leküme, yegulu leküme, o size şöyle diyor. Yegulu lene, o bize şöyle diyor. Yegulu lehum, yegulu lehunne, o onlara şöyle diyor. Yegulu lekum, yegulu lekunne, o size şöyle diyor. Yegulu lene, o bize şöyle diyor. Ve kâne İbrahimu yegulu li validihi ve kânet Zeynebu tegulu li validiha. O babasına şöyle diyordu. Ve kunte tegulu li validike ve kunti teguline li validiki. Sen babana şöyle diyordun. Ve kuntu egulu li validi. Ben babama şöyle diyordum.